Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle. Arkadaşlar, Yürek Çıkmazı dizisinin Zeynep ve Halil'in e, muhteşem e, düğün günlerinden e, fotolar yayınlandı. Arkadaşlar, diziden olan yeni görüntüleri sizler için videomu düzenledim ve kanalımdan paylaşıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.